Herkese tekrardan ve tekrardan merhaba. Umarım iyisinizdir. Umarım sağlığınız yerindedir. Umarım bütün kripto yatırımlarınız gün geçtikçe değerlenmeye devam ediyordur. Kripto piyasasındaki narratifler hız kesmeden değişmeye devam ediyor. Önümüzdeki narratiflerden birinin DESCİ yani Decentralized Science olacağını biz zaten ekrana da paylaşacağız. Katıl grubunda aylar öncesinden söylemiştik ve bununla ilgili hazırlık çalışmalarımız da başlamıştı. Nedir Decentralized Science? Tamamen merkeziyetsiz bilim olarak adlandırabiliriz ki bu narratif bizleri yapay zekanın Web üçün sağlık sektörüyle birleşmesine kadar itebilen çok derin bir yolculuğu var. Bu artık gerçek hayatta kullanılabilecek blockchain ile entegreli, merkeziyetsiz, kripto paralarla entegreli bir sağlık sektörünün oluşabilme ihtimalini bizlere sunuyor ve dediğim gibi biz bunu ekranda bunu paylaşıyor olacağım. Nereden baksanız Kasım aylarında söylemiştik. Bununla alakalı bir araştırma raporu yayınlamıştık. Bütün detaylarından bahsettiğimiz bir tablomuz vardı. Peki biz DESCİ kategorisinde hangi kripto paralara bakmalıyız? Hangi kripto paralara yatırım yapmalıyız? Bununla alakalı düşünecek olursak DESCİ kategorisinin altında birçok farklı kripto para var. Zaten CoinMarketCap üzerinde de görebiliyoruz. Bütün Decentralized Science ile alakalı tüm projeler burada yer alıyor ki yakın zamanda çıkan bazı projeler de burada listelendi zaten. Sui DESCİ Agents yeni çıkan bir proje ve direkt burada yerini aldı. Veya yukarılara çıktığımızda Binance'in yeni listelediği Bio Protokol, Launchpad ile birlikte verilen Bio burada en üst sırada yerini aldı. Benim burada Kasım ayından beri söylediğim bir iki proje vardı. Ben bunları alıyorum, almaya devam ediyorum ve çok çok önemli olarak üçüncü bahsedeceğim proje şu an ön satış aşamasında ve çok yakın bir süre sonra listelenecek. Ondan da bahsetmek istiyorum. Öncelikle burada T R A C kısaltmasıyla Origin Trail'a gelmek istiyorum. Burada T R A C kısaltmasıyla gördüğümüz Origin Trail projesi bu video itibariyle yetmiş dört centlerde. Şöyle bir yıllık grafiğine baktığımız zaman geçtiğimiz yükselişlerde bir doların üzerini gördü. Daha önceki seviyelerine bakarsak iki dolar seviyelerini, hatta iki nokta iki dolar seviyelerini iki bin yirmi bir itibariyle gördü. Şu an için sıfır yetmiş dört, üç yüz yetmiş milyon dolarlık bir market cap'i ve yirmi dört saatlik ortalama iki buçuk milyon dolar gibi bir hacmi var. Hangi borsalardan satın alabiliyorsunuz derseniz KuCoin, Bitget, Coinbase, Gate nokta i o gibi borsalardan alımı yapılabiliyor ama henüz bir Binance listelenmesi gelmedi bu projede. Gelir mi? Gelebilir. Market cap'i buna uygun mu? Uygun olabilir gözüyle baktığım projelerden bir tanesi.
Yine aynı şekilde Decentralized Science, yani blok zinciri ve Web üç tabanlı bir protokol ve doğrulama, veri güvenliği ve birlikte çalışılabilirlik alanlarında kullanılmak üzere tasarlanmış bir proje. Benim sevdiğim projelerden bir tanesi ve cüzdanımda olan projelerden de bir tanesi. Hemen bir sonraki projemden bahsedeyim. Bu biraz daha ilgimizi çekecektir çünkü şu an D A O Maker üzerinde bir ön satış sürecinde. Hemen detaylarına bir bakalım. Tamamen refundable bir ön satış. Yani siz bu ön satışa katıldıktan sonra üç gün içerisinde koşulsuz bir şekilde eğer tokenlarınızı alıp satmazsanız iadenizi yapabiliyorsunuz. Beklediğiniz performansı göstermezse iadenizi yapabiliyorsunuz. Toplamda üç yüz bin dolarlık bir ön satış olacak D A O Maker üzerinde. F D V'si on beş milyon dolar olacak ve on altısında da listelenecek. Yani bu videoyu çektiğim tarih on beşi, yarın bu proje listelenecek. T G'de yani listelenme esnasında yüzde yirmi alacaksınız. Bir aylık bir cliff'i, yani bekleme periyodu var. Daha sonrasında da her ay yüzde on üç almaya devam edeceksiniz. Kısaltması Zaya olacak, B N B ağında olacak gibi gibi detayları buradan görebiliyoruz. Peki nedir bu proje? Hemen yukarıdan kendi Twitter'larına ve web sitelerine de gidebiliyoruz. Twitter gibi farklı sosyal medyalarını da takip edebilirsiniz. Twitter üzerinde elli dört bine yakın takipçileri var. Aktif bir şekilde paylaşımlar yapıyorlar. Burada ciddi bir community oluşmuş durumda bana bakarsanız. Yine aynı şekilde web sitelerinde de gittiğimiz zaman şunları görüyoruz. Zaya A I aslında tıbbi tanı süreçlerini hızlandırmak, blockchain'e taşımak ve yapay zeka ile birleştirmek isteyen bir proje. Zaya A I'nin içerisinde derin öğrenme tabanlı yapay zeka modelleri sayesinde örneğin patoloji konusunda yapay zekayı sağlık sektörüyle birleştirerek hem laboratuvar maliyetlerini düşürmek hem insanların yapabileceği hata sayısını minimalize etmek. Yani yapay zekanın hata yapabilme ihtimali çok çok daha düşük doğal olarak. Tabii bunun avantajları da var, dezavantajları da var ama bu yapay zekayı sağlık sektörüyle birleştirmek isteyen bir proje. Bu da aslında ciddi bir çağ demek oluyor ve bunun başlangıcının Zaya A I olması bu projeyi önemli kılan bazı konulardan bir tanesi. Bunun yanı sıra tanı kalitesini arttırıyor ve hasta sonuçlarını iyileştiriyor. Şu anki backtestleri bu durumda. Yine aynı şekilde laboratuvar bilgi yönetim sistemi ile laboratuvar operasyonlarını optimize ederek verimliliği arttırıyor ve araştırma sonuçlarını hızlandırıyor. Bu da hem zaman hem de maliyetten tasarruf demek oluyor. Bence çok ciddi bir proje. Bu alanda çıkacak önemli projelerden bir tanesi. Bu yüzden ben şahsım adına tabii ki de ön satışına katılmak istiyorum. Zaten üç gün koşulsuz bir iade süreci var. Bu yüzden arkamız rahat bir şekilde ön satışa katılımını yapabiliyoruz. Zaten ekranda da gördüğünüz gibi bütün utility'leri, demin de bahsettiğim laboratuvar bilgi sistemi, telepatoloji kısmı, yapay zeka ile birlikte tanı sistemi gibi birçok farklı şeyi görebildiğiniz bir web sitesi var. Tabii tokenize kısmına baktığımız zaman tokenlarınızı kitleyebileceğiniz, stake'e bırakabileceğiniz bir kısım da var. Onların detayları da burada yer alıyor. İncelemek isteyenler için web sitesinin linkini de açıklama kısmına bırakacağım. Satın almak isteyenler de aynı şekilde D A O Maker üzerinden yine bilmesi gereken önemli detayları burada gördükten sonra katılımını yapabiliyor.
Tabii roadmap'lerine baktığımız zaman mesela iki bin yirmi beş ilk çeyrekte medikal servislerde Xaya Token'ın bir ödeme modülü olacağından bahsediliyor. Token metrik olarak baktığımız zaman bir burn mekanizmalarının olduğundan, bir N F T'lerin olacağından gibi farklı farklı blockchain ağına yönelik hedefleri ve işlemleri var ki bu roadmap iki bin yirmi altının son çeyreğine kadar devam ediyor. Buradaki vaat ettiklerini yaparlarsa zaten projenin çok ciddi bir hype olacağını düşünüyorum. Hız kesmeden hemen listelenmiş olan ve yine radarımdaki olan yine farklı bir proje R S C kısaltmasıyla Research Coin'den bahsetmek istiyorum. Yine aynı şekilde almak isterseniz Gate nokta i o, X T, CoinEx gibi merkezi borsalardan veya Uniswap gibi merkeziyetsiz borsalardan alım yapabiliyorsunuz. doksan yedi milyon dolar gibi bir market cap'i var. Çok çok düşük ve uzun zamanlar grafiğine baktığımız zaman bu market cap yüz kırk milyon dolarlara kadar çıkmış ve bir yükseliş eğiliminde olduğunu görüyoruz. Yani bu proje gün geçtikçe tanınmaya, gün geçtikçe yatırımcı almaya devam ediyor. bir milyar gibi bir F D V'si var. Yine aynı şekilde beğendiğim ve çok çok eskiden beri yatırım yaptığım projelerden bir tanesi. Zaten burada katıl grubunda yirmi Kasım'da paylaştığımız bir research raporu var. Yani nereden baksanız iki buçuk ay önce. Burada Decentralized Science'dan bahsettiğimiz Origin Trail, ekstra olarak Rejuve A I ve Research Coin'i de burada anlattığımız bir kısım yer alıyor. Biz bunu yirmi iki Kasım tarihinde çoktan paylaştık. Yani böyle bir narratifin geleceğini biz tahmin edebiliyorduk ve bu narratif gitgide gelmeye devam ediyor. En büyük olayı da yine Binance'ın bio listingi ile beraber geldi. Dediğim gibi burada benim Origin Trail, Rejuve A I ve Research Coin olmak üzere en top seviyede beğendiğim üç projeyi görebiliyoruz. Bu research raporunda farklı farklı projeler de var tabi ama bunları katıl grubuna özel olarak paylaşıyoruz. Çünkü burada bir araştırma ve hizmet sunuyoruz. Bunu YouTube kanalımda da yapmaya çalışıyorum ama YouTube'da çok daha ağır eleştiriler alabileceğim için daha beğendiğim ve riski daha da az olan ama doğal olarak karı da çok çok daha az olan projeleri bahsetmek istiyorum. Bu videoda bahsettiğim projelerde bunlar da kesinlikle. Sizler de hem DESCİ kategorisinde hem de yine narratiflerle alakalı yeni fırsatlar, daha yüksek karlar, daha yüksek riskler almak istiyorsanız katıl grubuna hepinizi bekliyoruz. Zaten videonun başlangıcında katıl grubunda yaptığımız hizmetlerden, yani en hızlı haber servisini verdiğimizi söylüyoruz ki bu haber servisleri sayesinde saniyeler içerisinde üç yüz beş yüz dolarlar kazanabiliyoruz. Daha fazla kazananlar da var. Spot işlemler, futures işlemler, hem news hem Türkçe news hem N F T trading, bunların hepsini katıl grubunda yapıyoruz. Tüm hizmetler tek bir fiyat, farklı farklı fiyat kategorileşmeleri yok. Tek bir fiyat, her şeyden faydalanabiliyorsunuz. Buna da katılmak istiyorsanız açıklama kısmında linkini bırakıyor olacağım. Bahsedeceğim üç proje bu şekildeydi. Xaya A I'nin ön satışına katılmak istiyorsanız elinizi çabuk tutmanız gerekiyor. Çünkü yarın listelenecek proje. Onun dışında diğer bahsettiğim projeleri borsalardan alabilirsiniz zaten. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olmayı ve videoyu buraya kadar izlediyseniz yorumlar kısmında bir roket emojisi bırakmayı unutmayın. Ne kadar çok roket emojisi görürsek o kadar çok videoların izlendiğini anlayabiliyorum. Bir sonraki videolarımda görüşünceye dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.